Merhabalar sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili kardeşlerim. Herkese Ankara'dan, başkentten sevgiler, saygılar. Canlı olarak sizler için tanıtım videoları yapıyoruz. Bugün iki tane Bluetooth kulaklık karşılaştırması ve tanıtımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, Tecno Bluetooth kulaklık ve AirPods ikinci nesil Bluetooth kulaklığın e, özelliklerinden bahsedip biraz da performansından bahsedeceğiz. İkisini de kullandık. E, biz AirPods'u Gürcistan'dan aldık uygun bir fiyata. E, Türkiye fiyatlarını da vereceğiz. Tecno'yu e, Türkiye'den almıştık. Daha sonra oradan e, telefonu alınca kulaklığı da yanında almış olduk.
Evet, şimdi ilk önce fiyatlarıyla başlayalım. Şu an iki bin yirmi üç fiyatları Tecno'nun Türkiye satış fiyatı sekiz yüz altmış dokuz lira.
Arkadaşlar AirPods'un e, fiyatları çok değişkenlik gösteriyor İnternette ve mağazalarda, ama ortalama fiyat verirsek üç bin lira civarında. Biz Gürcistan'dan aldığımız için e, oradaki fiyat bilgileriyle ilgili de videomuz var. E, Gürcistan iPhone e, videomuzu izlerseniz oradan da bilgi edinebilirsiniz.
Evet, şimdi şöyle bir şarj kablosu, bütün Bluetooth kulaklıklarda çıkan. Daha sonra şarj kutusu, şöyle içinde iki tane kulaklık. Bunlar şu şekilde ışıklar yanıyor. Şarj olduğu zaman full burada direkt ışık yanıyor. Şuradan da şarj kablosunu takıp buradan şarjını sağlayabiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, AirPods'a baktığımızda da e, şöyle bir durum var. Kutunun içinden biliyorsunuz şarj aleti çıkmıyor Apple ürünlerinde. E, kutu şu şekilde. Ama bütün Apple ürünlerinin kabloları ortak olduğu için, yani telefonda olsun, tablette olsun bir sıkıntı yaşamazsınız. Rahatlıkla doldurabilirsiniz. E, isterseniz arkadaşlar MagSafe cihazlarına da bağlayabilirsiniz. E, bu şekilde de doldurabiliyorsunuz. E, bunlar mıknatıslı arkadaşlar. Yuvaya direkt bu şekilde oturuyor. E, şöyle bir ışık yanıyor. Bunu öncelikle şarjınızı doldurduğunuzda, ilk aldığınızda arkadaşlar. Bu arada kesinlikle kutuları içinde kulaklık olmadan e, dolduruyoruz. E, çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ikisi de enerji harcıyor. Ve bu enerjiyi toplarken bu da ondan enerji harcamış oluyor. O zaman sıkıntı olabilir. E, ömrünü azaltmış olur. Bunu e, ara ara yaptığınızda sorun olmaz ama devamlı hale getirirseniz arkadaşlar yani ömründen yemiş olabilir. Bunu e, dolduruyorsunuz. Rengi değiştiği zaman Yeşil olduğu zaman arkadaşlar bu sefer kulaklıkları takıyorsunuz ve bu şekilde telefona bağlıyorsunuz. Bu arada o, e, iPhone on dört Pro Max'te biz denedik arkadaşlar. Bağlantıyı direkt yaptı. E, iPhone'larda böyle bir farklılık olabiliyor. Bazı telefonlarda simge çıkıyor, bağlan gibi yazılar yazıyor. Ba- bazılarında arkadaşlar direkt Bluetooth'u okuyup bağlanabiliyor.
Evet, şimdi bu kulaklık tipinde arkadaşlar kanal içi diye geçer. Amacı müzik dinlemek, telefon kullanımı, telefonda e, kullanılabiliyor. Bir sürü telefonlarda bu Tecno kullanılıyor ama en çok uyumu kendi telefonlarında, Camon'larda, Tecno Camon'larda daha çok uyum sağlıyor. Ama bütün telefonlara uyumlu olabiliyor. E, bunlar kulak içi yani kanal içi diye geçiyor. Dokunmatik sensörlü. E, amacı tabii hepimizin bildiği gibi müzik dinlemek, telefon konuş görüşmelerini net bir şekilde alabilmek için. Özellikle araç sürüşlerinde şoförler için en büyük kolaylık. E, dokunmatik sensörlü dedik. E, ayrıca ses çıkışları bunların stereo. E, bunlarda pasif gürültü önleme özelliği var bu Camon'larda, Tecno'larda.
Yani dışarıdaki trafik yoğunluğundaki arkadaşlar seslerin bir bölümünü kesebiliyor. Bu biraz daha e, gelişmiş kulaklıklarda oluyor. Önceden böyle bir durum yoktu. Yani gide gide e, değişiyor arkadaşlar. Mesela AirPods'larda da bunlar da kulak içidir arkadaşlar. E, kullanım amacı zaten biliyorsunuz müzik olarak. E, kullanım alanı bilgisayar ve telefon olarak geçiyor arkadaşlar. E, onun dışında stereo aynı şekilde ses çıkışı aynı. E, bir de arkadaşlar Siri e, özelliği aktif. Yani onu da belirtmiş olalım. E, sadece biliyorsunuz Apple e, ürünlerinde çalışabiliyor ama iPhone'larda değil. Onun dışında e, Mac'lerde ya da e, Apple Watch'larda da arkadaşlar saatlerinizde de çalıştırabilirsiniz.
Evet, bunlarda Bluetooth standardı beş nokta sıfır arkadaşlar. E, kablosuz kullanım özelliği var. Diğer Bluetooth kulaklıklarda olduğu gibi. E, genellikle uzun mesafeli ses algılama, net ses verme ve rahat konuşum özellikleri sunuyor.
E, şarj süresine de bir karşılaştıralım. E, arkadaşlar bu e, kulaklığın şarj süresi aslında beş saat ama yoğun kullanımda, yani kesintisiz kullanırsanız yaklaşık iki üç saat arkadaşlar e, şarjı gidiyor. Onu belirtmiş olalım. Ama genel anlamda beş saat rahat bir şekilde aralıklı kullanırsanız gidiyor.
Evet, bunlarda da dört saat diye geçiyor ama normalde iki saati fazla geçirmiyor sürekli kullanımlarda. Hemen hemen iki saat rahat kullanabiliyorsunuz. Ee, akustik yapı olayı bunlarda yok, kapalı.
O yalnızca diğerlerinde var.
Ee, bir de arkadaşlar hızlı şarjı destekliyor. Onu da belirtmiş olalım. Ee, akustik yapı açık. Onda bir sıkıntı yok. Ee, onun dışında arkadaşlar mikrofon özelliği var. Ee, yani aynı kablolu olanlarda ya da birinci nesillerde olduğu gibi karşı tarafa da sesiniz e, etkili bir şekilde gidebiliyor. Ee, onun dışında arkadaşlar e, renk seçeneği sadece beyaz oluyor. Yani ekstra bir renk seçeneği yok AirPods'larda.
Bunlarda da yalnızca siyah olarak çıkmış. Renk olarak siyah.
Bir de bir ürünümüz daha var. Bunu biz Gürcistan'dan aldık. Bütün kulaklıklar için bu geçerli. Yani sadece e, Apple ürünlerinde değil, yani Tecno ya da Samsung'un herhangi bir Bluetooth kulaklığında da geçerli. Böyle bir yuvası var, çantası var arkadaşlar. E, mesela diyelim ki bisikletle yolculuk yapıyorsunuz ya da e, yani kıyafetlerinize pantolonu falan da takabilirsiniz. Şurada bir böyle bir eklentisi var. Bunu bu şekilde geçirdiğiniz zaman kancayı bu, bu yuvaya oturuyor arkadaşlar. Bu şekilde kapatabilirsiniz. Aynı şekilde buradan şarjını da rahat bir şekilde e, doldurabilirsiniz. Bu e, bütün hepsine uyumlu, çoğunu. E, bazılarının kutularına belki uymayabilir ama genelde arkadaşlar kutular bu boyda olduğu için yüzde doksanda uyumlu arkadaşlar.
Evet, şimdi kalite olarak da tabii ki Tecno'dan kat kat kaliteli.
Fiyat farkı da var.
Fiyat farkı da var.
AirPods e, biraz arkadaşlar Apple ürünü olduğu için bir de e, tabii bunun birinci nesli, ikinci nesli diye hatta daha da e, Pro'ları da var. Bunlar arkadaşlar fiyat farklı oluyor ama biz Gürcistan'dan aldık. Biraz daha uygun geldi bize. Ama çok kaliteli yani. Kullanımı çok rahat. Kulağa tam oturuyor.
Bunlarda da aynı zamanda Gürcistan'dan alınacağı zaman tax free belgesi hazırlatıyorsunuz.
Evet, orada fiyat düşüyor.
Çıkışta bunlara da gümrükte tax free ücreti ödeniyor.
Yani vergi parasını direkt alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir durum da var.
Evet, bütün kulaklıkların kablosuz olması kullanım amacı çok rahat. Aynı zamanda araç kullanırken e, dikkat dağıtmadan rahatlıkla bunları kullanabiliyorsunuz.
E, garantilerinden bahsedelim. İkisi de arkadaşlar iki yıl garantili. Ama biz e, bunu yurt dışına aldığımız için Türkiye garantisi bir, bir yıl arkadaşlar.
Evet.
Ama siz Türkiye'den AirPods aldığınızda ya da e, Tecno'yu aldığınızda iki yıl garantisi olacak.
iki yıl garantisi var.
Servislerde e, büyük şehirlerde var arkadaşlar.
Evet, bu konuyla ilgili sormak istediklerinizi yazabilirsiniz. Öğrenmek istediklerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorumlarda arkadaşlar merak ettiklerinizi sorun. Ee, diğer markalarla ilgili de sorular e, sorabilirsiniz. Ayrıca e, yurt dışından hani bahsetmiştim. Biz iPhone on dört Pro Max aldık. Onunla ilgili de çok güzel videomuz var. Ve Gürcistan e, bilgileriyle ilgili de video yaptık arkadaşlar. Yani ulaşım olsun ya da telefon fiyatları, PlayStation beş fiyatları, bir de bu aldığımız aksesuarlar arkadaşlar. Daha da fazlası da var. Onlarla ilgili e, video yaptık. E, hatta bir de yakın zamanda çektiğimiz gene Onvo sıfır on iki e, elektrikli scooter videomuz var. O da çok beğenildi, çok izlendi. O videomuzda evet kesinlikle izleyebilirsiniz.
Evet, önümüz yaz olduğu için çok kullanılacak bir alet. Evet, ilginizden dolayı teşekkür ederiz. Güzel yorumlarınız geliyor. Elimizden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.